Arkadaşlar öncelikle Melike ile Hikmet Bey'in evlenmesini isteyenler, Songül'ün ise Yemin dizisinden ayrılmasını isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, Songül'le beraber Yemin dizisinden başka kimlerin ayrılmasını isterseniz bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Ve yeni sezonda kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Yeni sezonda Songül'ün yaptığı tüm oyunlardan sonra Cavidan yeniden konağa dönecek mi? Cavidan ise yeniden Cemre ile birlikte olup Songül'ün sonunu getirecekler mi? Ve bu yaşanan olaylarla beraber ilerleyen bölümlerde Hikmet Bey Songül'ün gerçek yüzünü görecek mi? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisi ile ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve arkadaşlar siz de artık Hikmet Bey'in Songül'ün gerçek yüzünü görmesini istiyorsanız, Narin'in de Kumru'nun gerçek yüzünü görsün artık diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Ve yeni sezonda kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde arkadaşlar Cavidan cezaevinden çıkmasa bile Cemre sayesinde Songül'ün gerçek yüzünü öğrenecek. Cemre ise arkadaşlar yeni bölümlerde Songül'ün peşine düşecek ve Songül'e bir planlar yaparak Songül'ün gerçek yüzünü öğrenecek. Songül'ün gerçek yüzünü öğrenen Cemre ise konaktaki herkesi uyaracak fakat kimse Cemre'ye de inanmayacak arkadaşlar. Ve konaktaki kimse Cemre'ye inanmasa bile Oya her zamanki gibi Cemre'ye inanacak. Oya ile Cemre yeni bölümlerde yeni planlar yaparak Songül'ün sonunu getirecekler arkadaşlar. Ve siz de arkadaşlar Cemre ve Oya artık şu Songül'ün sonunu getirsin diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Ve Yemin dizisini seviyor takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Yemin dizisi yeni detaylar, yeni gelişmeler için görüşmek üzere.